Hepinize selam dostlar, ben rainlox. Bugün Zula'ya efsanevi mücadele sezonu Zula Pass'i geldi ve ben de bunu sıfırdan yüz seviye Zula Pass'e tamamlayacağım bugün. Yalnız bugün başka güncellemeler de gelebilir. Şu anda gelir gelmez ben bu videoyu çekiyorum. Onları kaçırmamak için hemen şu anda kanala abone olun ve bildirimleri açın dostlar. Bu videoyu da sizlerden çok büyük like bekliyorum. Çünkü uyumadım sırf bu videoyu sizlere çekebilmek için. Acaba güzel bir zula pass mi, kötü bir zula pass mi? Hep beraber bir görelim, yorumlayalım, değerlendirelim. Almaya değer mi, değmez mi hep beraber burada göreceğiz. Öncelikle bir normal zula pass var. on bin Zula altında aldığımız, bir de otuz bin Zula altında aldığımız var. Ben direkt otuz bin Zula altında alınandan alıyorum ve şu anda Zula Pass'e geliyorum. Direkt bizim böyle ödüllerimiz geldi abi. Teker teker burada ödüllere falan bakacağım. Efsanevi mücadele sezonu nasılmış bir bakalım. Siz de yorumlara bunu yazabilirsiniz. Öncelikle şöyle bir yıldız satın al demeden abi teker teker gideceğim. Bakalım güzel sezon mu kötü sezon mu? Battle Royale'a falan güncellemeler gelebilir. Bu yüzden bugün kesinlikle takipte kalmayı unutmayın. Kanala özellikle abone olun. Videoya da like atmayı unutmayın. Şimdi İlk olarak Beleş'ten normalde Gladio kasası veriyordu. Artık Kraliçe kasası veriyor ve bize otuz beş bin çıktı. İkinci seviyeye de beleşe bir kral kasa veriyor. Yine burada abi bir levelde ekstralarınızı alabiliyorsunuz. bin materyal güzel. İntikam bombası özellikle Battle Royale'a özel ürünler veriyor. Zula Pass'i yaptığınız zaman yedi günlük Chris Vektör verdi. P doksan full grafiti tam seri veriyor. Grafiti bence çok güzel eklentiler. Deagle'a vermesi de güzel olmuş. Yine burada iki tane Terminator koleksiyon veriyor. Yani açtığımız zaman gençler Zula Pass'i satın aldığımız zaman direkt şöyle iki tane destemiz oluyor. Bunları açabiliyoruz. Bakalım cidden on bin Zula altını verilip alınabilir mi yoksa alınmaz mı? Hep beraber yorumlayalım. üç tane X P kasası verdi buradan. M dört yüz altmış sekiz verdi üç günlük. Şöyle bir gidelim bakalım. üç tane Kehribar kasası veriyor buradan. iki bin beş yüz materyal verdi. altı bin Z P verdi. Yani kasaları da şöyle ufaktan açacağım. İyi şeyler mi kötü şeyler mi? Z P'li olan da yani bir para harcamadan şey olan da onuncu seviyede altın deste veriyor. Biraz daha sanki normalde birden beşe kadar veriyorken şimdi bir tık daha arttırmışlar gibi ama biraz daha artması lazım özellikle şu yukarı tarafın, onu söylemeliyim. El bombası geldi. Dehşet. Ee, bunun böyle olması da güzel. Stok bombaya güzel bir desen sonunda yani gelmiş. bin beş yüz demir veriyor. Yapışkan bomba veriyor. Şakacı kasa veriyor üç tane. Fena değil. Yani şu anda kötü mü gidiyor? Bence normal gidiyor. Ama bakalım ileride şöyle güzel sınırsızlı mınırsızlı bir şey var mı? Ben de sizlerle beraber ilk defa görüyorum aslında. Bir baktım ama hani tamamıyla görmedim. Şöyle ileriye gittiğimiz zaman üç tane de kraliçe kasası veriyor abi şöyle. Kaçıncı seviyede veriyormuş bakalım bunu.
on sekizinci seviyede veriyor. Baya güzel şeyler de yine çıkardık. Tekrardan bakalım, yedi tane efsane anahtarlık destesi veriyor ki bütün anahtarlıklarınızı bu desteğiyle fullüyorsunuz. yedi tane böyle aça aça gidebilirsiniz. Bakalım ilerleyen seviyelerde ne veriyor? Şu ne lan? Famas'ın tehlike desem bir değişik duruyor ha, <laughs> ilginç duruyor. Şöyle bakalım. Şimdi buradan sonra yıldız satın almam gerekecek. Sizler için dostlar ben bunu full artı full tamamlıyorum. Bakalım. Direkt sabahtan uyandım. Bu video için dediğim gibi siz de lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bugün diğer videolarda gelebilir güncelleme ile alakalı. Direkt şöyle abi yüz levele kadar ben gittim şu anda. Şöyle bir levelden yüz levele kadar bakalım neler olacak. Bir tane platin lokum kasası veriyor normal olanda. Şöyle bakalım, Fatih'in tam yıldırım serisini veriyor. Güzel. Fatih sevenler için güzel. Yine beş tane sihir kasası vermiş burada. Sihir kasasının olması da güzel abi. Süper X P verdi. üç tane platin E P. Bak bu çok güzel. Bu özellikle bu platin E P'nin çıkması gerçekten güzel. Bunları biriktirebilirsiniz. Bir tane süper kuantum veriyor. Mesela bundan ne geliyormuş bir açalım bakalım. M yirmi birin kabus kuantumu geldi. A U G A üçün yedi günlüğü geldi. Sağlık hızlandırıcı veriyor. beş tane, beş tane mi? beş günlük mü artık? Bu oldukça önemli bir şey. Battle Royale için özellikle. yüz Zula altını veriyor. Ya Zula çok vermişsin. Yarısını <laughs> alsaydın. Biraz fazla ver Zula'cım ya. Bu nedir ya? yüz Zula altın nedir ya? Takma ad değiştirici var burada. İsminizi değiştirebiliyorsunuz. Mesela ee, takma ad değiştirmek istiyorsanız yani bunu direkt alabilirsiniz gençler. E, direkt otuza gelince zaten isim değiştiriciniz olmuş oluyor. Yani oradan bir kar etmiş olabilirsiniz. E, Süper Platin verdi buradan. iki bin yirmi kasası verdi. Full seri mi abi A W P? A W P'nin full serisi de bak çok güzel. Yani Zula Pass'te ileriye gittikçe full artı full silahlarınızı da fulllemiş oluyorsunuz. on tane intikam bombası verdi. İşte platin kasa, yani Battle Royale'da. Bak şu iki yüz elli Zula altını da eskiden burada elli za, yetmiş beş za falan veriyorlardı. Benim sesimi duymuş biraz Zula, birazcık yükseltmiş, biraz daha yükseltebilir. Benim buradan tavsiyem o olacaktır, özellikle şu Z P'li de. İleriye gittikçe yine bakalım. Bronze Battle Royale kasasından vermiş. Bunu işte açtığımız zaman Battle Royale işte üç tane bazuka çıktı mesela bize. Siz de o şekilde çıkartabilirsiniz. Yine yüz Zula altını verdi. üç tane Süper Vendetta susturucu garantili verdi. Mesela bundan ne çıkıyor? Scar S S D'ye işte Vendetta çıkıyor. Vendetta susturuculu P doksan Cehennem tam seri. Hem de susturucusunu Cehennem Vendetta koymuşlar burada P doksanın. Ee, oldukça güzel abi yine. Maymuncuk vermiş iki tane. Bu maymuncuk köktü iki tane, yani neyimize yetecek. Şans artırıcıdan bir tane vermiş. Tamamdır. otuz günlük beyzbol sopası. üç tane yine bazuka vermiş. Bir tane şans kasası iki vermiş. M P X vermiş. Şöyle ileriye doğru gidelim. Kar doksan sekiz üç günlük veriyor. iki yüz malzeme paketi vermiş. Oyuncak desen garantili vermiş.
Kaç tane? beş tane Zula kasası vermiş. beş tane Battle Royale gümüş kasasından vermiş. beş tane de maymuncuk vermiş burada. İleriye doğru gidelim. Kedilox kızgınlık döneminde olduğu için miyav miyav miyavlıyor. Kayıp azaltıcıdan yüzde otuz vermiş. Yani şunu söyleyeyim, diğer Zula Pass'lerle arasında bir fark yok ama bu özellikle daha çok silahları fullleme yolunda gitmiş. Tec nine'ın kuantumunu vermiş. Tec nine çok kullanılmıyor zaten benim bildiğim kadarıyla ama yani, e, Battle Royale özellikle oynuyorsanız bence alabilirsiniz. Zula altını yatırıyorsanız tabi. Üst kısım zaten <laughs> bildiğimiz gibi gidiyor yani. Ee, şöyle bir bakalım. A K kırk yedinin korsan desenini verdi burada. Yine iki tane maymuncuk verdi. doksan günlük kasa ne çıkacak abi bize? doksan günlük dokunulmazlık geldi. iki yüz elli Zula altını. Zaten fulllediğiniz zaman hani bir bin Zula altını da geri alıyorsunuz aşağı yukarı. Oo bak bu güzelmiş. beş yüz Zula altını, altı yüz elli Zula altını gene kötü değil. Eskiden elli yüz veriyordu. Ben sürekli buradan laf <laughs> söyleye söyleye Zula buna birazcık düzen getirmiş. İyi olmuş. Kar doksan sekizin cehennem anahtarlığını vermiş. A U G A üçün hava takviyesini vermiş. A K kırk yediden on dört günlük Atlantis garantili deste vermiş üç tane. yüzde elli şans artırıcı, bu da çok güzel. Battle Royale. Şimdi tabii güzel olanlara doğru gidiyoruz yavaştan. Çünkü son seviyelere doğru geldik. Tamir kiti seviye üçten beş tane vermiş. Çok güzel. M dört yüz altmış sekizin transform refleksini vermiş üst eklenti olarak. Yine iki bin yirmi kasasından vermiş beş tane. Kar doksan sekizin zehir kilseyci, L on birin kilseyci gelmiş. M dört yüz altmış sekizin beş tane hava takviyesi vermiş. Bu da çok güzel. Battle Royale'da beş tane işimize bayağı yarayabilir. beş tane Nisan kasasından vermiş. İşte sınırsız makinalı geliyor. Kar doksan sekiz efsane garantili. A U G A üç Truva süngü. M P T korsan süngü. Hiç kötü çıkarmadık neredeyse ya. beşinin dördünden oldukça güzel şeyler geldi. on tane bazuka vermiş. L on birin lazerini vermiş. Yani şu aşağıdaki kısımlar yine güzel. on bin Zula altını veriyorsunuz. Gene güzel şeyler veriyor size. Takma ad değiştiriciyle zaten direkt karşılayabilirsiniz. Battle Royale'ı, full silahları, A W P'nin hava takviyesi geldi ki bu da yine çok çok güzel. E, tamir kiti geldi seviye üç. Bu da süper. yedi bin beş yüz materyal veriyor. Bu da güzel abi. L on birin şimdi mekatronik dürbününü verdi doksanıncı seviyede. beş yüz ay verdi. Şimdi artık yavaş yavaş güzel şeylere doğru geliyoruz. Kar doksan sekizin zehir dürbününü verdi. Ekstra çanta alanı seçmeli. Bakın burada seçmeli. Mesela A U G A üçünüze Terminator desen istiyorsunuz. Direkt seçebilirsiniz. Üstüne A U G'un üst eklentisini de alabilirsiniz. Üstüne bir daha açıp A U G'un ön eklentisiyle de beraber A U G'unuzu bu şekilde fullleyebilirsiniz dostlar. Ben şöyle bir A U G'u fulllemek istiyorum şu anda. Yani ben de full olması lazım zaten ama bir gidelim bakalım, sizlere de göstermek amacıyla şöyle normalinden alalım.
Oldukça güzel olduğunu düşünüyorum ben. Bugün video için sırf kalktım, yüz seviye yapayım dedim. on iki bin beş yüz materyal veriyor doksan üçüncü seviyede. Dediğim gibi ilerledikçe çok güzel şeylere doğru gidiyoruz. Kar doksan sekiz hava takviyesi verdi. beş tane L on bir beş A üç mekatronik susturucu, bu nedir? Kar doksan sekizin zehir ve Vendetta'sını da verdi. Yani Kar doksan sekizi fullü aynı zamanda. Bu Zula Pass. Yine şöyle gidelim. üç tane maymuncuk. on tane tamir kiti. Bak bu çok işe yarayan bir şey gerçekten. Hayat kurtarıyor. Tek seferde bütün her şeyinizi fullüyorsunuz Battle Royale'da. Ee, bundan on tane vermiş olması güzel ama doksan yedinci seviyede tabii artık versin yani. Ee, on tane şans kasası. üç tane destansı kuantum vermiş. Burada bir tane Süper Vendetta vermiş. Açalım bakalım Süper Vendetta'yı. Neymiş bu? Auga üçün Vendetta'sı geldi bana bir de şansa. Yine şurada üç tane destansı kuantum da veriyor. L on bir beş A üçün mekatronik deseni ve sonrasında da Kar doksan sekizin zehir deseniyle beraber finali yapmış. Buradaki kontratlarımız da bu şekilde. Yani oyuna giremeyenler için şu anda veyahut merak edenler için böyle sizlere bir direkt başlangıç videosunu çekmek istedim. Zula Pass'te seviye yüz olduk. Direkt ilk olanlardan biri oldum bence. Hatta birincisi de olabilirim. üç tane de şundan çıkarmıştık. Şunu da açayım bari. Siz de dostlar dediğim gibi yeni Zula Pass hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Eğer Zula yatır, Zula altını yatırıyorsanız gençler, isim falan değiştirecekseniz zaten almanız çok mantıklı olur. otuzuncu seviyeye geldiğiniz zaman direkt takma ad değiştirici veriyor yanlış hatırlamıyorsam. Ama onun dışında Z P L biraz daha güzel olabilirmiş. Ben bunu yine söylüyorum buradan. Bugün videolar devam edecek dostlar muhtemelen. Güncellemeler gelirse bir sonraki videoda gelebilir. Kesinlikle şimdiden kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın diyelim. Bu videoluk benden bu kadar olsun. Şuradan diğer videolara gidip eğlencenize devam edebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.